Logo C R M, şirketlerin satış öncesi, satış ve sonrasındaki süreçlerini hızlı, esnek ve kontrollü bir şekilde yönetmelerini sağlayan bir C R M çözümüdür. Müşterilerinizi, bayilerinizi, tedarikçilerinizi kolayca tanımlayıp gruplar halinde listeleyebilir, yönetebilir ve raporlayabilirsiniz. Böylece tüm süreçleri Logo C R M ile kayıt altına alarak şirketiniz için kurumsal hafıza oluşturabilirsiniz. Outlook'a entegre olarak çalışabilen Logo C R M ile size e-posta gönderen kişinin bağlı olduğu firma bilgilerini görebilirsiniz. Yine mail üzerinden müşterilerinize bağlı yeni bir kayıt oluşturabilirsiniz. Ayrıca Logo C R M ile yapacağınız filtreleme sayesinde kampanya ve duyurularınızı toplu olarak gönderebilirsiniz. Logo ve Netsis E R P çözümleriyle entegre çalışabilen Logo C R M, sahadan girilmiş olan teklifi onaylandıktan sonra E R P'ye satış siparişi olarak aktarabiliyor. Yakınımdakiler özelliğiyle lokasyon bilgisine göre çevredeki firmaları Google Maps üzerinden görebilir, bölgenizdeki müşterilerinizi belirlenen kriterler doğrultusunda filtreleyebilirsiniz. Stok miktarını ve müşterilerinize ait cari hesap ekstresini E R P entegrasyonu sayesinde görüntüleyebilirsiniz. App in App teknolojisi sayesinde Logo iş ortakları tarafından geliştirilen tüm uygulamaları tek tıkla Logo C R M içerisinden kolayca indirebilirsiniz. Mobil cihazlar üzerinden Logo C R M ile sahadan istenilen dokümanlara anlık olarak ulaşabilirsiniz. Tüm pazarlama, satış ve satış sonrası süreçlerinin doğru yönetilmesini sağlayan Logo C R M size tam kapsamlı müşteri ilişkileri yönetimi sunuyor.